Aşkın son sınırı gerçekten var mı, yoksa o sınır sadece kalbin yorulduğu anda mı çiziliyor? Bir insan, artık yaşamak için bir hevesim kalmadı, dediğinde, aslında o cümle binlerce kırık parçanın bir araya gelip oluşturduğu sessiz bir çığlık oluyor. Gözler doluyor ama yaş akmıyor, çünkü gözyaşı bile tükenmiş gibi hissediliyor. O an dünya dönmeye devam ediyor ama senin için her şey durmuş sanki. Kalbinde taşıdığın o büyük aşk, bir zamanlar seni uçururken şimdi aynı ağırlıkla dibe çekiyor. Hatırlıyorsun, ilk bakışta başlayan o heyecan, geceler boyu konuşmalar, küçük jestler, gülüşmeler. Hepsi birer birer soluyor. Geriye sadece boş bir yankı kalıyor. İnsan bazen severken kendini unutuyor. Onun mutluluğu senin mutluluğun oluyor, onun acısı senin acın. Ama bir gün fark ediyorsun ki, senin mutluluğun kimsenin umurunda değil. O zaman soru geliyor, ben ne için yaşıyorum? Yakında Star'da başlayacak bu hikâye, tam da bu sorunun etrafında dönüyor. Bir kadın ya da bir erkek, aşkın en derin yaralarını taşıyor. Yüzünde gülümseme var ama içi paramparça. Herkes, nasılsın, diye sorduğunda, iyiyim, diyor, çünkü gerçeği anlatmak çok ağır geliyor. O cümle, artık yaşamak için bir hevesim kalmadı, sadece bir replik değil. Bir dönüm noktası. Hayatın renkleri griye dönüyor. Sabah uyanmak bile zorlaşıyor. Kahve bile tad vermiyor. Müzik bile dinlenmiyor. Ama belki de tam bu noktada bir şey değişiyor. Belki biri geliyor, belki bir an geliyor, belki de sadece zamanın kendisi iyileştiriyor. Ya da iyileştirmiyor. Kim bilir? Aşkın son sınırı, aslında insanın kendi sınırlarını keşfettiği yer. Orada ya kırılıyorsun ya da yeniden doğuyorsun. Kırılmak acıtıyor ama yeniden doğmak da o kadar kolay değil. Gece yatarken tavana bakıyorsun. Binlerce düşünce geçiyor aklından. Nerede hata yaptım? Neden böyle oldu? Beni gerçekten sevdi mi? Hepsi aynı yere çıkıyor, değersiz hissetmeye. Ama değersiz değilsin. Sadece yanlış bir kalbe fazla değer verdin. O kalp seni taşımaya hazır değildi. Seni sevmenin ağırlığını kaldıramadı. Şimdi o ağırlık senin omuzlarında. Taşımak zorundasın. Taşıdıkça belki hafifler. Belki bir gün bırakırsın. Belki bir gün başkasına verirsin o yükü. Ama önce kendine vermelisin şefkati. Yakında ekranda göreceğin o karakter, senin bir parçan olabilir. Onun gözyaşlarında kendi gözyaşlarını bulabilirsin. Onun sessizliğinde kendi sessizliğini duyabilirsin. Aşk bittiğinde insan ne yapar? Bazıları intikam alır, bazıları kaçar, bazıları içine kapanır, bazıları ise yeniden sevmeye cesaret eder. Ama hepsi aynı acıyı çeker. O acı, kemiklere işler. Unutamazsın, ama yaşamayı da bırakamazsın. Çünkü hayat inatçıdır. Sen bırakmak istesen de o devam eder. Belki bir sabah uyanırsın ve ilk kez kuş seslerini duyarsın. Belki bir akşamüstü deniz kenarında yürürken rüzgar yüzüne vurur ve bir an için hafiflersin. Küçük şeyler geri getirir hevesi. Ama o büyük heves, o coşku, o deli gibi sevme hali.
Belki bir daha gelmez. Belki gelir ama başkası olur. Daha sakin, daha olgun, daha temkinli. Star'da başlayacak bu yolculuk, tam da o ince çizgide ilerliyor. Aşkın bittiği yerle, yeniden başladığı yer arasındaki o kırılgan sınırda. İnsan kalbi inanılmaz derecede dayanıklı. Kırılıyor, parçalanıyor, kanıyor ama atmaya devam ediyor. Durmuyor, durmamalı. Sen de durma. O cümleyi söyleyen karakter gibi olsan bile durma. Çünkü, artık hevesim kalmadı, dediğin yerde bile bir yerlerde minicik bir kıvılcım olabilir. Belki fark etmiyorsun ama o kıvılcım seni bekliyor. Belki yeni bir insan, belki yeni bir hayal, belki sadece kendinle barışmak. Ama bir şey olacak, olmak zorunda. Aşkın son sınırı yoktur aslında. Sınır koyan bizleriz. Aşk biter, insan biter sanırız. Ama bitmez, dönüşür, başka bir şeye evrilir. Yakında izleyeceğin o bölüm, belki sana bunu hatırlatacak. Belki ağlatacak, belki düşündürecek, belki de içindeki o yaraya dokunup, iyileşebilirsin, diye fısıldayacak ve o fısıltıyı duyduğunda, belki ilk kez umut hissedeceksin. Küçük, narin, kırılgan bir umut, ama umut işte, yeter, hayat devam ediyor. Sen de devam et, çünkü bir yerlerde, bir şekilde, yeniden heves bulacaksın, belki aşkta, belki aşksız, ama bulacaksın. O cümle bir son değil, bir başlangıç olabilir. En karanlık yerden doğan başlangıçlar en güçlü olanlardır. Star'da yakında, o karanlığı, o acıyı, o umudu birlikte göreceğiz ve belki de kendi hikayemizi yeniden yazmaya cesaret edeceğiz. Çünkü aşkın son sınırı, aslında insanın pes ettiği yerde başlar. Pes etme, henüz değil.